Haydar olmasın?
Ben konuşayım önce. Kim o?
Haydar! Bu saatte mecbur kaldım seni yormaya. Anamla dayım evde yoklar. Kapıda da kilit vardı, anlayamadım. Bir şey mi olmuş?
Yo, hayır.
Evimiz niçin kapalı? Anam nerede? Anacığım! Anacığım! Anacığım!
Öğle vakti. Fenalık geçirmişti.
Polisler gittikten sonra düşüp bayıldı bahçeye.
Eve geldiler. Polisler arıyor seni.
Kaldırdınız mı anamı, örttünüz mü?
Yarın kaldıracağız. Öğle namazında. Gelmeye kalkma sakın.
Anamı son defa taşımayacak mıyım? Üzerine bir kürek toprak atmayacak mıyım ha?
Kaderi ilahi böyleymiş. Anacığına son vazifeni yapmak da yokmuş nasibinde. O da seni andı son nefesinde Haydar'ım oğlum diyerek öldü. <laughs>
Anacığım, anacığım. Anacığım.
Haydar, yalvarırım git. Durma, yalvarırım.
Yarın öğle vakti vapur iskelesinde ol.
Tembih ettiğimiz halde gelmedi Haydar. Annesinin cenazesinde de bulunmadı.
Suçlu olduğu açıkça ortaya çıkıyor. Yoksa kaçmaz, saklanmazdı.
Öldürülen Binali ve Beşir'in kardeşleri Şehmuz'la kaçakçılık yaptıkları anlaşılıyor. Ökkeşoğullarıyla bu yüzden kapışmış olmaları çok muhtemeldir. Tahkikata kaçakçılık masası da el koydu. Haydar'ı da Şehmuz'u da mutlaka takip edecek ve bulacaksınız.
Baş üstüne efendim.
Yeni bir emir almadan ikisi de tevkif edilmeyecek. Belki de sınırlarımızı bile aşan bu kaçakçılık olayını bütün ayrıntılarıyla ortaya çıkaracağız.
Niçin ayrıldığımızı biliyorsun artık. Sana hakikati söyleyemiyordum. Söyleyemezdim.
O gün de biliyordum, anlamıştım. Şimdi de o gün gibi razıyım. Seninle olunca her şeye razıyım. Kendimi bildim bileli hiçbir şey istemedim bu dünyadan. Senden başka hiçbir şey istemedim. Eski evimiz. Şu kapıda yolunu gözlerdim akşamüstleri.
Ben de beklediğini bildiğim için yolu uzatır, <laughs> bu sokaktan geçerdim.
Şurada dururdun. Bakışırdık. Bir şeyler söylerdin, duymazdım. Kalbim çarpar, kulaklarım uğuldardı. Eve koşardım. Aklımda hep bir sözün kalırdı. Hep o sözü tekrar ederdim bütün gece.
Hangi sözü?
Ertesi gün nereye gelmemi istemişsen onu tekrar ederdim. Hangi şarkıyı dinlesem seni düşünürdüm. Her şarkıyı ikimiz için tutardım. Yemin ederdim gece gündüz.
Ne diye?
Ben Haydar'ın olacağım diye.
Ayrılmak da, kavuşmak da bizim isteğimizde değilmiş. Benim de senden başka hiçbir isteğim yoktu. Bir kavgada ilk defa yüreğim yumuşadı, kaygılandım. Senin için korktum. İlk defa o gün bıçaklı elim yanıma düştü, bir daha da kimseye kalkmadı. Kimsenin üstüne üstüne gitmedim bir daha, fakat üstüme üstüme geldiler, mecbur ettiler, aciz kaldım. Tarla parasıyla iş kuracaktım. Sonra hemen düğünümüz, evimiz, namuslu ekmeğimiz, sonra bebeklerimiz, çocuklarımız. Yenildik Fatma, yenildik.